Arkadaşlar, Yekta Servet sünnet olmaya gidiyor. Hepimizi sarı lacivert giyindirdi. Yengem, Selim Kuzey, Defne Ada, eşim.
Çok heyecanlıyız.
Yekta Servet çok heyecanlı sünnet olacağından dolayı. Sünnette görüşürüz.
Çocuğu.
Sünnet çocuğu.
<laughs>
Sünnet çocuğu Yekta Servet Orada videosunu çekeceğiz.
Bak neler dönüyor.
Devamı orada. Görüşmek üzere. Ringo. Sünnete gidiyorsun değil mi? Sünnet çocuğu. <laughs> Neler hissediyorsun sünnet olmak için? Heyecanlı mısın?
En çok şunu hissediyorum bak şunu.
Heyecanlı mısın? Ne kadar heyecanlısın?
Ama o da bu kıyafeti mi giydirecekler?
Tabii eve geldiğimizde ben sana bu kıyafetten alacağım. Sünnet kıyafetinden.
Evet.
Ondan giydireceğim. Bir tane de böyle sihirli değnek. Sihirli değnekle beraber giyeceksin, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Görüşürüz de.
Görüşürüz. Kaç yazıyor? 10. 10.
Hazır mısın? Ha?
Evet, evet, evet.
Hadi bakalım. Yekta Servet sünnet olmaya hazır. Arkadaşı Selim Kuzey ile beraber. Hadi.
Seçiciyim.
Yekta Servet. Hadi bakalım.
Baba, gördün mü oradaki boğaları?
Evet.
Gördüm. Vallahi devirdim.
<laughs> Hadi bakalım sünnete. Yavaş düşersiniz. Vallahi arkadaşlar ben daha heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Selim Kuzey.
Buyurun. Ömür Bey'e geldik biz sünnet için ama tamamdır.
Allah bakalım yenge nasıl olacak.
Aynen.
Balıklara bak.
Pirana yek de onlardan.
Bakayım mı?
Gel bak. Piranaları görüyor musunuz?
Evet. Baba, Bak tam Hoşka.
Bak. Bizim evdeki
Bak.
Piranalara bak.
Bunlar paku.
Bunlar bizde vardı.
Bunlar paku, bizdekiler etçil, bunlar otçul.
O çok güzel.
Hadi gençler sen
Hadi bakalım. Sünnete.
Bak büyük pirana.
Yekta Servet. Hadi. Piranaları da gördük. Şöyle bir yer arkadaşlar. Güzel bir yer, güzel bir ortam. Umarım buradan gülerek çıkarız. Evet, ne demek istersiniz?
Çok heyecanlıyız.
Burası dört kişi miyiz?
Nasıl?
Acaba girebiliyor muyuz? Yekta iyileştikten sonra getirelim çocukları buraya.
Dört kişi miyiz? Buraya sığabilir miyiz?
<laughs> Gireriz.
Şu an bizi vermiş olur.
Sen ilk önce de sünneti bir atlatalım.
Sayayım mı? Sayayım. 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi girelim. Yekta.
Servet.
Yekta bak çıkıyoruz.
İniyor.
Baksana cam.
Görüyor çıktığımızı.
Ha? Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle aşağısı.
Ben çıkıyoruz.
Çıkın çabuk inin.
Hadi bakalım.
Çabuk.
Geç Selim Kuzey Yekta'nın yanına. Yekta'la beraber Yekta'nın arkadaşısın.
El ele tutuşun. El ele tutuşun.
G. G. G.
<laughs> İnşallah bu hareketlerini sünnetten sonra da yaparsın. Oğlum nereye gidiyorsun? Gel ters gidiyoruz gel.
G.
<laughs> Arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam. Evet. Doktor Ömür Erdem Akkaya. Musun? Defne de abi sünnete getirdik. Bu bir anı kalıyor.
Evet.
Hadi bakalım. 10 yıl sonra izlerken.
İyi misin? Diğerleri kalmış. Senin ismin ne?
Selim Kuzey.
Ne?
Selim Kuzey.
Selim Kuzey.
Selim Kuzey.
Selim Kuzey. Maşallah maşallah. E sen hangi takımın, yani bu Fenerbahçe'nin en çok hangi oyuncusunu beğeniyorsun? Ne planladın? Ne planladın? Ne hediye etmek istiyorsun?
Ne istiyorsun hediye olarak?
Söyle bakayım. He?
Oyuncak.
Tamam. Hangi oyuncu ister?
Hangi oyuncağı istiyorsun peki?
Kumandalar var.
Tamam.
Kumandalı araba başka?
Başka?
Başka? Kirve geliyor mu şimdi kirve?
<laughs>
Amca dayı geliyor mu?
Yok kimse yok.
Vallahi kimse yok mu lan?
Valla direkt ama bizim zaten bir gün içerisinde belirledik hocam.
Dede?
Hiç kimseyi almadık. Direkt apar topar çıktık.
Vallahi.
<laughs>
Çok iyi ya.
Ezberlemeye çalışıyorum ya. İnternet mı?
Kenarına ya kendi kendine düşebilir.
Tamam.
Daha iyi. Düşmezse de hemen burku verdiğin zaman pansuman gidiyor. Bir daha pansuman yok.
Tek bir pansuman, ondan sonrası işte şurup var ya, tatlı şurup var
Aynen, aynen.
Şurup, şurup, şeker gibi.
ya.
Benim sana verdiğim şuruptan. Dur, dişlerin arasına alma. Yut yavaş yavaş.
Yut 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 yut.
Yut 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 yut.
Yut yut yut.
Nasıl?
Tamam mı?
Alkış.
Yok. Sünnet bitti.
Yekta.
Sünnet bitti. Tebrik
Sünnet
Sünnet bitti.
ederim.
bitti.
Evet.
Sıcak ama sıcak.
Bak bitti anneciğim.
Vallahi tebrik ederim.
Can Gökten sen de dur.
Çok güzel durdun ya.
Biz Fenerbahçeliyiz değil mi?
Çok güzel durmadı mı?
Evet.
Sen bu sene anaokuluna mı gittin peki?
Szymanski. Daha yeni gidecek.
He, anaokuluna bu sene başlıyor.
Evet.
Aha, biz de o yüzden hadi dedik okuldan önce.
He? Önüme gelirim.
Sünnet küre nerede?
Getiriyor.
Aa dur bak şuraya koymuşum. Babacım ters mi yaptı?
Ver onu da. He. Aferin. Oğlum bak bunu oynamayacaksın, şunu oynayacaksın.
Geçmiş olsun, sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Tamam, sen bağırma.
Geçmiş olsun.
Sen bağırma.
Hayırlısı olsun.
Ana baba büyüsün.
Şimdi ne istiyorsun babadan?
Kumandalar bak. Kumandalara bak, kumandalara bak, kumandalara bak.
Oo, Hadi bakalım.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar süper geçti sünnet. Vallahi herkesin gelmesini tavsiye ederim buraya. Doktor gayet güzel değil mi? Süper.
Çok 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 harika.
He?
Harika.
Yani sünnet mi oldu?
Evet.
Muhabbete mi geldik ben anlamadım.
Nereden geçeceğiz?
Heh. Babişko.
Promosyon.
Arkadaşlara ne söylemek istersin? Videomuzu.
Elleme oralarını, elleme oralarını.
Ne söylemek istersin? Videomuzu.
Şöyle sen de.
Beğenmeyi
Evet.
Abone olmayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Hoşça kalın deyin bakalım senin Kuzey. Ya da hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.